Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Duy Beni dizisi yarın akşam muhteşem bir bölümle ekranlara gelecek. Herkes yarını iple çekerken ben de oyuncularımızın gün içerisinde yayınladığı Instagram paylaşımlarını videomuza ekledik. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle Ekkan çiftiyle ilgili tüm haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.